Kazakistan Meclis Başkanı Erlan Koşanov, Parlamentolar Arası İşbirliği Komisyonu toplantısı için Kırgızistan'da. Koşanov, ziyaret kapsamında ünlü yazar Cengiz Aytmatov'un müzesini ziyaret etti.
Kazakistan Meclis Başkanı Erlan Koşanov, Kırgızistan'la Kazakistan arasındaki parlamentolar arası İşbirliği Komisyonu toplantısına katılmak için Bişkek'e geldi. Kazakistan Meclis Başkanı ziyaret kapsamında dünyaca ünlü yazar Cengiz Aytmatov'un müzesini ziyaret etti. Müzede Erlan Koşanov'u Cengiz Aytmatov'un oğlu Eldar Aytmatov karşıladı. Eldar Aytmatov, Kazakistan Meclis Başkanı'na ünlü yazar Cengiz Aytmatov ve edebi hayatıyla ilgili detaylı bilgi verdi. Müzenin misafir defterini imzalayan Kazakistan Meclis Başkanı Erlan Koşanov, daha sonra Atabeyit Anıt Mezarlığı'ndaki Cengiz Aytmatov'un kabrini ziyaret ederek çiçek bıraktı. Erlan Koşanov ayrıca Atabeyit Mezarlığı'ndaki bin dokuz yüz on altı Ürkün olayları kurbanlarının anıtına çelenk koydu.